Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Elektrikli arabamızı teslim almak için Ankara'ya geldik. Arabamız şudur. İlerleyen saatlerde tanıtım videosu gelecektir. İyi seyirler.
Evet, aracımızı teslim aldık. %76 şarjla teslim aldık. Şu anda 358 kilometre menzil gösteriyor. Gördüğünüz üzere Ankara trafiğindeyiz. Sivas'a doğru yolculuğumuz başlayacak. Daha şu anda yaklaşık bir 6 kilometre oldu. 14.7 kW 100 kilometrede gösteriyor. İlerleyen zamanlarda hem şarj noktalarından hem de aracın verimliliği hakkında bilgiler vereceğiz. Android Auto'yu bağladık. Herhangi bir sıkıntı yok. Aracımızda şu anda rejenerasyon level 1'de. Bakalım, yola çıktık. Çok rahat, sessiz, kesinlikle. Konforu ciddi manada güzel. İlk izlenimlerimiz bu şekilde. İlerleyen dakikalarda görüşmek dileğiyle. Evet, şu anda Kırıkkale'deyiz. Yaklaşık olarak bir 72-77 kilometre yol yaptık. 77 kilometre yolda %76 ile başladık. Şu anda %61 şarjımız var. Yaklaşık olarak bir %15'lik bir kaybımız oldu 77 kilometrede. Araç çok konforlu. Dediğim gibi rejenerasyonu da iyi kullanmaya çalışıyoruz. Adaptif hız sabitleyicisini de açtık. Çok güzel çalışıyor. Virajları kendi kendine alabiliyor. Güzel bir yolculuk yapacağız. İlerleyen dakikalarda Şahbazlar'da, Trugo'da bir şarj etmeyi düşünüyoruz. Oraya da bir 190 kilometrelik bir mesafemiz var. Gideceğine inanıyorum. Daha sonrasında görüşmek dileğiyle. Evet, şimdi direksiyonunu tutun diyor. Adaptif hızda şerit takip ve virajı nasıl alacak onu göreceğiz. Viraja geldik. Şu anda evet, dokunmuyorum. Ciddi bir virajı aldı. İleride yine aynı şekilde güzel bir viraj var. Şu anda aktif. Dönüyoruz. Gördüğünüz üzere.
Tutun dedi. Ve çok güzel. Bayağı eğimli bir virajı, dereceli bir virajı aldı. Düz yollardayken zaten uzun süre direksiyon tutun uyarısı da vermiyor. Böyle genel itibariyle virajlı yollar olduktan sonrasında yine sizi bir yoklamak için bir tutun diyor. Şu anda 100 km hızla sabit bir şekilde gidiyoruz. 17.6 kWh şu anda yakıtı gözüküyor. Gideceğimiz yer 123 km, 224 km menzilimiz var. Evet arkadaşlar, şimdi Şahbazlar dinleme testlerine geldik. Aracımızı şarja takacağız. Ankara'dan bu yana 260 kilometre oldu. Ortalamamız bunun 180 kilometresinde, daha doğrusu 200 kilometresinde 18'di. Şu anda kalan 60 kilometresinde de 19.8. Tabi Ankara'dan geliyoruz. Ankara 930 rakım, Sivas 1280 rakım. Dağa tırmanıyoruz. Ondan dolayı böyle bir artışlar olması normal. Hızımız genel itibariyle 100 kilometre civarındaydı. 100-105 kilometre. Yer yer bilen bilir, Ankara Sivas arasında EDS'ler var. 70-82 düştüğümüz zamanlarda oldu, kısa süreli olsa da. Ama genel itibariyle 100-105 kilometre hızlarında ortalama olarak devam ettik. Şimdi Trugo'dan şimdi şarjımızı yapacağız. Daha sonrasında yolumuza koyulacağız. Şarjımız başladı. Şu anda 117 ile KV ile şarj ediyor. Çok hızlı. Şarjı güzel. Yaklaşık bir dakika geçti. Bir dakikada %3'lük bir artış oldu. Bakalım %12'den %80'e kaç dakikada gelecek? Birazdan göreceğiz. Evet, 38 dakikada %12'den %80'lere geldi. Şarjımızı sonlandıracağız. Şarjı sonlandır diyoruz. %80'lik dolumla %12'den %80'e geldik. 375 kilometre menzil gösteriyor 38 dakikada. 416 liralık Trugo'dan dolumu gerçekleştirdik. Şimdi de Sivas istikametine doğru 190 kilometre kadar bir yolumuz var. En son kapanışta görüşürüz. Evet, yolculuğumuzu tamamladık. Geri kalan kısmı da hiç hız kesmeden 100-105 kilometre hızla geldik. 20.3 kW yaktı 100 kilometreye. Yani Ankara'dan buraya ortalama 19-20 civarında yaktığını söyleyebiliriz.
Yaklaşık olarak 440 kilometre yapmışız. 71 kilometre ortalama hızla 6 saat 42 dakikada gelmişiz. Duraksamalarımız oldu EDS'den kaynaklı. Onun haricinde güzel geldik. Son kilometreler çok rüzgarlıydı. Rüzgarın etkisi ciddi manada oldu. Onu gördük. Rüzgarlı havalarda ciddi bir direnç oluyor. Ve buna bağlı olarak tüketimi arttırıyor. Tabii yine aynı şekilde yukarı doğru eğim çıkmakta fark ettiğini söyleyebiliriz. Memnun kaldım arabanın seyrinden, konforundan, özellikle hız sabitlemesinden. Daha öncesinde alışmadığımız bir şeydi. Güzel bir hız sabitlemesi olayı var. Neredeyse hiç virajlara kendim müdahale etmedim. Sadece bir iki yerde çok keskin virajlarda müdahale ettim. Ama onun haricinde çok güzel, konforlu bir sürüş oldu. Yine ilerleyen günlerde aracın tanıtımı, top speed'i, 0-100'leri, bunun gibi videolarla sizlerle beraber olacağız. Teşekkür ederim. İyi günler.